Alanya Büyük Hasbahçe Mahallesi'nde Alanya kale ve şehir manzaralı kiralık dört artı iki sıfır bahçe dubleksi daire. Dairemiz dört artı iki net iki yüz on beş metrekare, brüt iki yüz kırk metrekaredir. Durumu sıfır olup iskanı alınmış, tamamen kullanıma hazırdır. Büyük Hasbahçe Mahallesi Alanya'nın gözde mahallelerinden olup yerel ve kurumsal marketlere yürüme mesafesinde, devlet okullarına yürüme mesafesinde, toplu ulaşıma sadece yüz elli metre mesafede olup açık otopark, görüntülü konuşma sistemi mevcuttur. Dairemizin cephesi güney, batı ve kuzeydir. Kendisine ait yirmi yirmi beş metrekare bahçe kullanım alanı bulunmaktadır. Dairemizin alt kattan ve üst kattan giriş sağlanmaktadır. Çelik kapı, görüntülü konuşma olup dört artı iki bu geniş aileler için birebir daire, fiyatı otuz altı bin beş yüz Türk liradır. Yüz yüze görüşmede indirim yapılacaktır. Kısmi Alanya ve deniz manzarasına sahiptir. iki yüz on beş metrekare. Büyük Hasbahçe Mahallesi'nde kiralık dört artı iki, iki sıfır dubleks daire.